Bir gün Hızır aleyhisselam hamamda yıkanan bir ihtiyarın yanına yaklaşmış, ihtiyar kendi yıkanmaktaymış. Hızır demiş ki, ey ihtiyar, gençliğinde yaşlılara yardım etseydin, şimdi şu gençler de sana yardım ederdi. İhtiyar adam şöyle cevap vermiş. Ben gençliğimde yaşlılara yardım ederdim. Ama zamane gençliği şimdilerde yardım etmez olmuş. Hızır aleyhisselam bir taraftan ihtiyarın sırtını keselerken bir taraftan da konuşmaya devam etmiş. Demek ki yaptığın o yardımları içinden gelerek yapmamışsın. Allah'ın sevgisini kazanamamışsın. Yoksa ettiğin o hayırları neden görmeyeceksin ki? İhtiyar adam şöyle demiş. Eğer yaptığımı Allah için yapmasaydım, onun sevgisini kazanamasaydım, Allah bugün benim sırtımı Hızır'a keseletir miydi? Hızır aleyhisselam duydukları karşısında çok şaşırmış. Allah'ım demiş, bana verdiğin seni sevenlerin listesinde bu ihtiyarın adı yoktu. Bu nasıl olur? Yüce Allah şöyle demiş. Ey Hızır, biz bizi sevenlerin listesini sana verdik. Ancak bizim sevdiklerimizin listesi bizim yanımızdadır. Ey Rabbim, bizlere seni seven ve senin sevdiğin kullarından olmayı nasip eyle. Evet dostlarım, bu tarz içeriklerin devamından haberdar olmak için kanalıma abone olup tüm bildirimleri açmayı unutmayınız. Selametle kalın.